Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni bir E T S bölümüne hoş geldiniz. Bugün konvoy yapıyoruz arkadaşlarla. Gördüğünüz gibi Calais'ten çıktık. Calais her zamanki gibi çok kalabalık. Sayı az ama yine Calais hep kalabalık ya, ben anlamadım kanka. yedi yüz kişi var ama Calais full yine. Herkes burada ya. Münih'e yük götürüyoruz.
Soldan devam edin.
Soldan mı? Düz git ya. Sola dönüyoruz. Bizim Emirhan gelmedi. Onda hala işi var herhalde.
Evet. Bir de yolun kenarında duruyordu zaten.
Aynen, büyük ihtimalle rahatlamak için oraya gitti.
Sol çıkışı kullanın.
Bu yol bana kapalıydı. Açı, e, D L C'leri aldım ya. Açılmış. İleri gidiş yoktu bende yanlış hatırlamıyorsam.
Açılmıştır o zaman abi.
D L C'leri fullledim bu arada. Şeyde var. Bu tek tek ufak ufak trailerlar falan var ya. Ha, e, şey geliyor.
Evet.
Emirhan geliyor. Gördüm.
İyi. Tamamdır.
Kanka hepsine baktım ne kadar diye, doksan dolar. doksan dolar şey, harita hariç.
Hepsi. Oo.
Hepsi doksan dolar. Oha dedim. Bu nasıl bir şey dedim.
Tamam. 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 Hepsi doksan dolar mıydı?
Evet.
Aslında pahalıymış ya.
Haritalar hali, hariç.
Haritalar hariç bir de.
Tabii hep işte sıfır nokta kırk yedi dolar, bir dolar. Hep fiyatlar bu. Artık ne kadar varsa. İşte Tırsan, en son Tırsan geldi ya. Hepsi doksan dolardı. Haritayla oyunla beraber yüz yirmi yüz otuz dolar yapıyor rahat. İndirimli hali. Çok pahalı ya o açıdan bakarsan. Fullemek istersen full al. Onları da alacaktım bir uygun olsaydı.
İşte
Ama yani on dolara kadar gözü karartır da doksan dolar ne ya?
pahalı ya.
Gerek yok yani, oyun oynuyorum sonuçta.
Bence de hiç gerek yok o kadarına.
Hava tam kasvetli. Şu an yüz onu geçemiyoruz değil mi? O şeyde nasıl biz yüz elli yapıyoruz ya?
Yok.
Aa, geçiyor mu? Yok, geçmedi.
O diğerine geçiyor diye. Sim ikide geçiyor diye biliyorum.
yirmi iki miydi o? Yani Sibir hariç hepsinde yüz geçiyor herhalde yüz onu.
Evet. Bir de bir kom Evet. Bir de konvoylarda geçiyordu.
yirmi çok kalabalık olabilir. Geçen konvoydayken baya baya yüz yirmi yüz otuz yapıyordu.
Bakalım bunu Trucksbook işleyecek mi? O kadar sürdük, boşa sürdük.
Bakalım. Kaan şu an Münih'e gidiyoruz biz.
Gelsin. Lille'deyiz şu an. Lil, Lille'i geçmek üzereyiz.
Şu an Lille şehrine gidiyorduk değil mi ya?
Hı?
Lille şehrine gidiyorduk. Evet evet Lille.
Sana çarptı. Sana çarptı.
Mal gibi tır sürüyor. Bir sağ sol yapıyor ya.
Sen en sağdan git, garantiye al. En sağdan yardır.
Sağdan devam edin.
Ben de sana giriyordum az kalsın. <laughs> Bak bak. Aramıza girdi manyak herif. O da mı sağa dönüyor? Bu da sağa dönüyor.
Madem sağdan soldan eşim var.
Yani biz en sağdan boşuna mı gidiyoruz?
Bir de sağ sol yapıyor ya. Arabayı devirse var bizim yolumuzu kapatacak.
Evet. Bizi de belaya sokacak başımızı. Kayıttayım vallahi, banlatırım. Bak yine en sola geçti. Şimdi sağa doğru gidiyor. Manyak bana her an çarpabilir bu. Bak bak sol yapıyor. Abi ben kaçmam. Hadi lan kaç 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 kaç. Abi bu çarpacak manyak.
Bazıları böyle bilerek yapıyor ya.
Bilerek yapıyor da bu sıkıntılı ya bu. Sana inceden dokundurdu, baktım senin dorse sallanmaya başladı.
Fark ettim. Kaan biz yetişemezsin ki sen. Biz Lille'ye geçiyoruz ama.
Soldan devam edin.
Bir ileride ne var ya? Kaan baksın da onu gelsin oraya.
Soldan gideceksin abi.
Zaten büyük ihtimalle görür bizi.
Bekleyelim kenarda ne yapalım?
Bekleyelim ya, sıkıntı yok benim için. Gelsin. Bizim Tiger da geliyordu. Oo, çarptım. Hasar aldım. Benim şey açık mı? Yok, rötarder açık değil.
İleride bir yerde bekleyelim bakayım.
Sen ayarla bir yerde. Ha şey var, dinleme yeri var orada.
Evet.
Orada duralım istiyorsan gelsin Kaan. Zaten bizi görür haritada.
E, onda araba da vardı zaten. Arabayla gelsin istiyorsa. Şu arkamızdakiler gitsin de. Bakalım neredeymiş.
Bakayım ben de.
Lille yaşına şimdi yolda.
Lille'den hangi tarafa gelecek? Hangi taraf? Liège'e ama Brüksel üzerinden değil, diğer taraftan. Bak manyak yine geldi. Adam bizim peşimizden mi geliyor lan bu? Ne yapıyor bu?
Ne yapıyordur bakayım ben de.
Sana dokundurursa dokundurmadı, geçti geçti. Bu adam canı sıkılmış ya. Heyecan arıyor.
Bence de. Habire düz yol gelmiyor. Habire park ettiğimiz yerden geliyor ya.
Aynen. Bakalım şuradan. Geliyor mu? Şeyde yok mu ya?
Ulan şu an
Ee, ha, ses mikrofonu yok. Mikrofonu tutmuş. Büyük ihtimal gürültülü ortamda. Herhalde.
bak Lille'nin az ilerisindeyiz biz. Lille'nin az ilerisinde.
Lille'den Liège'e giderken Brüksel tarafı değil. Alt taraftan geldi. Duyuyor mu bilmiyorum da. Aa, Kadir de gelmiş. Kadir hoş geldin.
Hoş geldin. Lille'nin az ilerisinde bak. Ekran paylaşayım mı? Ya oraya git de bak. Şuradan aşağı git yazıyor bak. Lille'ye git. En aşağıda git yazıyor. Hayır hayır satma.
Bizimkileri bekleye bekleye ağaç olduk ya. Sabah oldu. Hadi gidelim beyler.
Haydi.
Bas bas bas.
Dur şu kan gelsin de.
Geçsin.
Durdu mu ya?
Allah kimse görünmüyor. Yavaş yavaş bir çıkalım bakalım. Tamam. Üçümüz, dördümüz. Dördüncü görünmüyor.
Abi,
Ne oluyor lan? Laglandı mı? Ne oldu? Lag girdi ha vallaha.
Arada bir giriyor buralarda ya.
Kanka çok sıkıntı. Ben sana çarpıyorum sandım da çarp. Otobüste biri geliyor lan.
Yok Kaan doğru.
Aa Kaan. Otobüs. Şey beş yüz T mi o? Bak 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 yanımdaki Tiger. Aman ha Tiger, gözünü seveyim. Hasarlıyım zaten, kalbim kırık. Bir de sen bana vurma.
tamir ederiz abi. Sen sıkıntı yapma. <laughs>
<laughs>
Abi şu var dedi herhalde ya sen beni yapıştıracaksın duvara ya ben seni. İkimizden biri.
Dedim bir sınayım dedim bakalım ne kadar yanaşabileceğim, işte o kadar yanaşıyorum. Bizimkiler nerede ya?
Sıfır geçeyim mi abi sana? Sana sıfır geçeyim mi? İlerle, ilerliyorlar abi.
Dur dur geçme, bura çok sıkıntılı. Heh. Kaan burada.
Emniyet şeridin açık kalsın.
Kaan yolcuları almış.
Sağdan çekeceğiz bak.
Ama ben yüz, yüzü geçtim ben.
Dikkat edin.
Beyler sağdan döneceğiz ona göre.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bak bak bak. Otobüs Kaan sola girmek zorunda kaldı.
Bak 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 bak.
Kaan senden korktu resmen.
Sağ çıkışı kullanın.
Çılgın ya. Bas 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 bas.
Oo yarış kaçtım doksan metre bu sefer. Aynen.
Basın basın, yüz on yaptım hadi beyler.
Kaan sen beni geç istiyorsan.
Yol ver.
Oğlum iki, bir sağdan bir soldan geliyor. Hanginiz yol vereyim? <laughs>
Bas bas Tiger bas, durma. Sen ne duruyorsun orada?
Alt tab yaptım, ekran açtım abi.
Hmm, pardon tamam. Basın beyler basın. Vay be. O ne yapıyor o? Ne yapıyor? E, şey Tiger Emrah. Yol daralıyor, yol daralıyor, sola geçin.
Ee, bir şey yapmıyorum abi. Yüz, üzerime kırar gibi oldum da.
Yok, çok da daralmamış da biraz daralmış.
Gel, gel abi Sığarız. Biz bir şeride üç kişi sığdığımız günler de oldu abi gel.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Kirkenes'e ne zaman gidiyoruz? Emirhan?
Ben, ben de hepsi var.
Bende de var, yeni aldım. Ama kayıt olamadım.
Düz ilerleyin.
ProMods'ta bir kayıt olayım da.
Ben de e, mesela sende on tane varsa bende altmış üç tane var.
Ne var?
Hepsi var. Full D L'yi.
D L C mi?
Hı hı.
Dur biraz yavaşlayayım ya. Gelin yaklaşın. Beyler doksana düştüm, hadi. Yapıştırın.
Baba baba baba. Ulan gökte bak.
Önce biraz aranıza mesafe bırakın bak.
Ben var ya.
Lag falan olur, birbirinize çarpmayın.
Evet. Şerit iki iki üç iki farklı şeritte, hatta biri emniyet şeridine bile yakın.
Herkes olabilir hani.
Ben mesela emniyet şeridinden gidiyorum şu an. Sıkıntı.
Yani geçen de öyle oldu. Çarptım adama. Kime çarptım hatırlamıyorum da.
<laughs> Sarhoştum.
Bir, burada birine çarptıydım ama bak.
Buraya mı?
Emirhan ne yapıyor? Emirhan lag giriyor gibi oynuyor.
Emirhan sana mı çarpmıştım ben ya?
Yok bari buraya çarpmışım biz.
Buğra'dır adım onu.
Çünkü çocuk komple altı top çıktı.
<laughs>
Bir de konvoyda Mustafa'yı çarptıydım yanlışlıkla. Lag olduydu.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Devam. O zaman tamam.
Yani, Gökçe abi gel ben, ben,
Liège'e geldik.
Düz ilerleyin.
bir de ben sana çarpayım abi.
Ben sana çarpmadım ki.
Yok ben sana çarpayım abi. Olmaz.
Ha, zevkine mi?
<laughs> Evet.
Ayıp ediyor ya, senin itin olsun. En fazla bir F yedi çakarız.
Eyvallah abi. Sen canım bilir.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Adama sıfır geçtim.
Düz ilerleyin.
Bas biraz bas. Almayayım anahtarını. Bak bak. Ne yapıyor oğlum? Ağzım açık kaldı, ben çarpıyordum az kalsın. Dedim aha sağdan giriyor herhalde. Sağa doğru.
Ha, sakın fren yapma canım. Tamam.
<laughs> Lag girerse ben sola geçtim.
Olmadı ama sağa, sağa geçtim. Şöyle tampon tampona gidiyordum.
Ben sağa geçiyorum o zaman.
Geçenki konvoyda geçenki konvoyda Mustafa'yla ben yaptıydım onu.
Düz ilerleyin.
Tampon tampona gittim. Veririz, rahat ol.
Abi tek yoldan iki kişi gidiyorsunuz, farkında mısınız? Tek şeritli yolda iki tane koskoca geniş araç geçiyor.
Evet, şu an Belçika'dan çıktık, Almanya'ya girdik.
Ben varken neyin kazılı olabilir ki abi?
Galiba. Neyin kavgasını veriyorsunuz be? Bir koca yolu, koca otobanı paylaşamadınız. Bak bak otobüs şoförüne bak. Geceden kalmış. Gece ikide mesai bitip beşe kadar içen, sekizde kalkan şoför. Bizim bu tır şoförü de şey, böyle bir hafta gidiyor ya, son gün artık böyle yolculuğu eve varmak istiyor. Açılın beni. Açın önümü diyor. Yırtıl. Bak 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 bak. Nasıl oynuyor. Baba. <laughs> Adamı rahatsız ediyor. Ya resmen psikolojisini bozuyor. Hayır o değil, sana da ben yaklaşıyorum yavaş yavaş böyle. Götüm götüm geldim dibine kadar. Hayır çarpsam çarpar, ben duramam, haberiniz olsun.
Oğlum ne yapıyoruz lan?
Oha!
<laughs> Lan ne yapıyoruz?
Ne oldu? Emirhan?
Evet abi.
Ne yaptın kanka? İyi misin?
İyiyim abi.
Ben hiç iyi değilim. Çıktım ben. Ben yola devam ediyorum. Ben sana dedim bak, kıçına girdim dedim. Sen o ara ne oldu orada? Devam edin abi. Giden gider, kalan sağlar bizim dedi. Devam. Oradan F yedi çek, ileriden bağlan. Sen tecrübelisin bu konuda.
Bir dakika abi. Nasıl bağlanmayınca?
Lag fren mi olur? Ne oldu orada?
Kaan fren yaptı.
Kaan mı yaptı o freni?
Evet.
Ben sen yaptın sandım. Bana çarpmak için.
Yok yok.
Bak bak Kaan yazıyordur, ne yazıyor? Yok diyor. Yo diyor, yapmadım diyor. Lag oldu o zaman.
Allah Allah.
Abi ben dedim lag olabilir.
Olabilir.
Ben şey gördüm. Bir sağ sol yapıyordunuz birbirinize, onu gördüm. Ondan sonra taklalar falan oldu burada.
Abi ben iyi kurtardım ama hani hasarım yüzde yirmi üçe çıktı ama iyi kurtardım.
İlk tırda mı yirmi üç hasar var?
Evet.
Fix yaz istersen abi.
Nasıl yapacağız? Şeye mi? Taba mı?
Y'ye basacaksın. Dur bak şöyle.
Y, Y slash fix mi?
Şöyle.
Y
Ama boş. Ha bak ben de oldu nedense ya göstereyim derken.
slash fix.
Fix boşluk bırakacağım. Mavi bir yazı yazacak orada.
Ha oldu. Tamam.
Bilgisayarın neresi Köln? Köln'den bağlanayım ben size.
Boşluk bırakmam lazımmış, tamam. Beyler hadi. Arkada kalmayın hadi. Aa şey Emirhan.
Bir fil attım ben abi.
Sen nasıl düzeldin? Ha şey pardon, Emirhan değilmiş. Emirhan da aynı renk.
Soldan devam edin.
Kaan niye durdu?
Bilmiyorum, o da fix yazdı herhalde. Ama o kaza yapmadı ki.
Ben geliyorum bir çay alayım geliyorum. Çay alayım ondan sonra da rahat.
Sen ileriden gelirsin ya. Önümüzde Liège var. Gel işte oradan. Bir yerden bağlı. Daha yolumuz uzun. Of var ya, yüreğim ağzıma geldi. Nasıl oldu orada? Ters döndüm resmen. Geliyor.
Dümdüz devam et, dümdüz sağ sol sapma, dümdüz devam et. Ben sizi bir sağ sol yaparken gördüm. Ondan sonra baktım takla attınız havada.
<laughs> Ondan sonra Mustafa ermişiz.
Onu görüyorum. En arkadan geldiğim için.
Aynen, çok iyi gördüm. Ama senin sen daha hakimdin olaya. Ben içinde döndüm, böyle bir şeyler oldu.
Ya ben de sürünce böyle biraz ciddi sürüyorum yani böyle.
Evet.
Gerekse mesafe koyuyorum. Bilmem ne yapıyorum.
Sen prosun ya, biz zevkini oynuyoruz ya Emirhan. Emirhan zaten bir de şey Mustafa da olsa falan var ya, Mehmet. Mehmet on yedi.
Evet. Evet.
İyice ort sen gör şamatayı ondan sonra. Bu yol bitmez ki kazadan.
Evet. Bir de şimdi oyunda en iyi sürücü seçilecekmiş herhalde.
Şey mi, Trucksbook'ta yaptığı sürüşe göre mi sayısı şeyini, kilometresini?
En iyi şoför. Büyük bir ihtimal. Bakalım kim seçilecek.
Allah en çok oynayan kimse o seçilir. Ben oynamıyorum pek.
Yani Mehmet diyordu ona bakayım. Ne zaman seçilir, kim seçilir, haberi nereye düşer bilmiyorum artık.
Hı hı.
Mehmet diye bakarsın ne sen seçilirsin diyor bana.
Sana mı diyor?
Ee,
Oynuyorsan seçilebilirsin kanka. Sen bana yazdın demek ki oyundaydın.
ya oynuyorum da benden iyi oynayanlar da var ya. Bazen ben de hata yapıyorum, çarpıyorum. İstemeyerek.
He, o çarpmalar olumsuz mu etkiliyor?
Yani olabilir.
He. Sen Tırsan dorsesini mi aldın ya?
Eğer etkiliyorsa şeyleri aldım ya. Ee, Re- Renault Trail aldım. Bediran da şey söylemişti bana. Mustafa söylediydi.
Bu en son gelen değil yani
Değil.
İstiyorsan sen de al bunu.
o zaman.
Abu Dorsi istiyorsan sen de al.
Allah alınabilir. Bilmiyorum ki hangi dorse. Ben rengi bizim şirket rengi oldu öyle bıraktım ya, ellemedim.
Bir de
Zaten.
konvoylarda şirketin tırını kullanırsın dorsesine. Normal sürünce bunu alırsın.
Bu dorse benim dorsem.
Senin mi? Tamam.
Buna para falan vermedim yani ben.
Ben de alayım ya.
GökçEr abi.
Arkadan şey aynı orijinali. Oha bizim otobüs ne yapıyor?
Güzel duruyor.
Bak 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 soldan gidiyor.
E, ben beş yüz on yedi kilometre kaldı. Neredesiniz siz abi?
Kaan yardırıyor.
Frankfurt yolunu oradan geçiyoruz biz.
Şu an aynen. Teğet geçiyor.
Şu V, VGCC şirketi var bak. O yoldan durup dümdüz gidiyoruz.
Beni Köln'e attı direkt. Siz ne taraftasınız?
Tam oradan dümdüz gidiyordu ya.
Evet.
Kaan bas biraz bas.
Allah. İnşallah.
Kaan yetişmeye çalışıyor.
Gidiyor.
E, otobüs şoförü sonuçta durakta durup durup yolcu bırakıyor.
üç yüz altmış bir. Ben yetişmeye çalışıyorum size. üç yüz altmış bir.
Yavaşlayalım mı istiyorsanız?
Tamam.
Bekleyelim mi?
Sağda şey yapalım.
Öyle.
Ben yavaşladım.
Şöyle bakayım, güzel bir kenar çekelim de. Ha, burası iyi.
Ne yapıyor ya? En soldan en sağa geçiyor. O da iyiymiş.
Yavaşla yavaşla. Kaan.
Aman aman.
Abi duramadım, nasıl oldu anlamadım. Neyse hasar yedin mi?
Bazen ben yok yok hasar yok. Bazen bende de öyle oluyor ya.
İyi, iyi bari.
Sıkıntı yok. Kaan önüme geç, önüme, yolu durma.
Kaan yolu kapattı ya. Kaan mekanın sahibi gibi bir şey.
Aç arayı.
Düğünlerde oluyor, yolu kapatıyorlar. Bu da otobüs yolu kapattı.
Aç, aç arayı. En deriniz gelin ya abi.
Bak adam adam otobüse ekmek parasını kazanıyor işte.
Helal olsun ya. Biz de tır. Abi aşıksan vur saza, fakirsen bas gaza.
Şoför sen bas gaza.
Yok fakirsen ha. Fakiriz, çalışıyoruz. Ekmek parası. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Yeni konvoylarla karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Bay bay.